Duman, ben ikinciyi hazırlıyorum ha. Sen hala bakıyorum birincidesin.
Sen de böyle kafanı sokup kıymaları tek tek ye de göreyim.
<laughs> Duman, burnunda kıyma var.
O ne ki, kulağımın içinde bile var. Sumaklı soğan koysana şuna biraz.
Sen soğan mı istiyorsun? Tabii. Al sana soğan. Al sana soğan.
Bir de rahmetli Erol Taş'a kötü adam derlerdi. Erol Taş senin yanında sünger sünger.
<laughs> Doğal.
Afiyet olsun. Yemeğe misafir var galiba. Durun tahmin edeyim. İbrahim Tatlıses ve yedi sülalesi.
<laughs> Hayır. Bizim köşedeki kebapçı promosyon yapmış. 30 tane lahmacun alana 1 litre ayran bedava. Hazırlayayım mı, sen de yer misin?
Aman istemem. Sen bana bir çay koy.
Hmm.
Ah Selda, benim gitmem lazım.
Hmm.
Şu öbür taraftaki tavla turnuvasına katılma formunu benim için ekmek kızartma makinesinden bir zahmet gönderiver.
Ya abla inanamıyorum sana ya. 120 senedir sen bu yarışmaya katılıyorsun. Her seferinde de kazanıyorsun. Bırak bu yıl başkası sevinsin, başkası kazansın, ne olur?
Olmaz! Ben o turnuvaya katılan tek kadın olarak erkeklerin tavla üzerindeki hakimiyetlerini yıkıp cinsimizin gururunu kurtarıyorum.
Ah Melda'cığım ah. Sen bu enerjini koca bulmak için harcasan, kendini kurtarsan olmaz mı ha?
Aman aman, sen bırak gönder formu, gerisini boş ver. Bana bak, sakın göndermeyi unutayım deme.
Teessüf ederim Melda Hanım. Buna zeka derler. Unutur muyum hiç?
Selda çek şunu çek. Bak kafamın üstünde limon tutuyorum.
Çok komik görünüyorsun ya.
Hadi.
Yandır. Çevir biraz kafanı. Bir de böyle çekeceğim, dur. <laughs> Ay Duman çok güzel çıktım be. <laughs> Bu zarf nereden çıktı?
Boş ver, at gitsin.
<laughs> Hadi hadi ye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.